Neyse.
Nightbot mal.
Gözlerimi yaşartıyorsunuz kardeşler bugün.
Teşekkürler.
Abi bugün çok garip bir cümle kurdum ama gerçekten anlatan bir şeydi. Yani abi bu arada partiye girdim değil mi? Ha, tamam. Gözlerimi yaşartıyorsunuz dedim ama literally değil, böyle içeriden bir yerden yaşarıyor dedim.
Bilmem girdim mi?
Başka bir yerlerim yaşarıyor dedim. Sonradan bu olayın garipliğini fark ettim ve aynı o Minecraft videosundaki gibi tepkisiz kalıp değiştirdim konuyu.
Aa, ben onu göstermek istiyorum ya.
Hani
Dur, ben o videoyu göstermek istiyorum. Ben bunun hikayesini anlatayım. Bizim meyhanede bir video paylaşılmış.
bir dakika, neden installing diyor Dead Rising'e? Update mi geldi?
Abi no.
Update'ler gözükmüyor. Everything is up to date diyor. What the fuck?
Dur bakayım. Bakayım.
Ya For Honor var ya. Olmazsa bekletiriz canım onu. Başka oyun oynarız da. Ah tamam, açılıyor.
Açılıyor mu? Nice.
Oh.
Ben ilk defa açıyorum oyunu. Bu arada bir dakika
Ha, ilk göz ağrım ya Xbox One'daki.
şeyi göstereyim bir saniye. Abi bir tane video var.
Arkadaşlar
Şöyle Berk'in bir Minecraft videosu.
Eski.
Eski.
Çok eski.
Bu videoyu editlerken editledi fark etmiyor. Editte fark etmiyor belki olacak az sonra olacak şeyi. Allah. Berk bu olacak şeyi fark etmiyor. Bir saniye şunu bir mute'leyeyim mi? Olacak şeyi fark editte yaptığı şeyi fark etmiyor. Renderladıktan sonra fark ediyor. Ondan sonra da sikerler deyip bu videoyu dümdüz böyle koyuyoruz. <laughs> Berk'in sadece suratına bakın. Çok net.
yeni bir bölümde Hexxit'le devam ediyoruz.
Olan şeyi anlatacağım.
Ha, ben yayın açacağım, bir sessiz izleyeceğim.
Hatırladığınız üzere eve gidiyordum. Eve gitmeden tekrardan döndüm. Birazcık wool çaldım. Aşırdım tabii orada. Geminin sahibi falan kalmayınca ortada.
Bak dikkat edin. Wool çaldım. Çok net bir şekilde wool çaldım. Yayın dışı wool çalmış.
Amına koyayım, tek bir tane korsan gemisi mi olur?
Yalancılığımı.
Ah şöyle. Ah şöyle.
Çaldığı wool'lar da bak burada.
Torch da yaptım. Torch'u niye yaptım bilmiyorum. Torch'u bunun için yaptım. Güzel. Şimdi wooden planklerimiz eksik. <coughs> Al abi. Koy wool'ları. Güzel.
Gördüğünüz üzere yatak yapıyor.
1 2. 2 tane lazım.
İki tane yatak yaptı. Çok güzel.
Şimdi şey yapacağım.
Ama bir de balık olayından bahsediyorlar.
Bir tanesini buraya koyacağım. Bir tanesini de gittiğim yere koyacağım.
Bir dakika.
Şöyle.
Koydu ve bak bak. Şu anda şurada bir yazılar çıktı. Şu anda şurada yazılar çıktı. Şimdi belki suratına bakıyoruz. <laughs> Orada bir saniye şey var ha. Sessizlik. Diye bir sessizlik var. Orada kreatif fark ediyorsun.
<laughs>
Name'ini sikeyim abi. Sabah akşam block name yazıyorsun. Hah şöyle title glass.
Bunu kullansana Berk abi için.
Aa, oha lan.
Neymiş? Abi bu arada bunun altını ikinci defa görüyorum. Batu'nun balık olayı edemez diyorlar. Senin de demek ki buna benzer bir olayın var.
Benim de öyle bir şeyim vardı hatırlıyorum. Berk'in de taşaklar yapayım.
Aa çok güzelmiş lan.
Merhabalar güzel arkadaşlarım.
Evet kullanayım.
Yeni bir
Helal olsun.
Kullanayım ama.
Yani kullanmana gerek yok da duruyorsa şeyin içinde olur.
LED. Şu kısımsız yapsana bana. Yüksek bağış en son haber en son bağış kısımsız yapsana.
Aynen. Şimdi kesmeyle uğraşılmaz yani.
Ne mal yerine koymuyor. Aslında biz ciddi ciddi şöyle söyleyeyim. Çok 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 az kullandık o tür kreatif şeyleri. Hani kullanmak zorundasın bir noktadan sonra. Cidden hani böyle tam böyle videoya başlatacaksın bir baktın hani bir şey bulamıyorsun. Cidden bulamıyorsun. Kullanmak zorunda kalıyorsun.
Abi çok iyiydi ya. Arada yapıyorduk arkadaşlar.
Hani ya
Olur mu? Herkes yapıyor. Yani bunu anlamıyorum da öyle komik olaylar oluyor yani.
evet. Bir de bir bırakmak daha güzel.
Hı.
Siktir et bırak onları.